Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere yeterli disk alanı yok save failed hatasının neden olduğunu göstereyim. Arkadaşlar, bunun nedeni Windows Defender'la alakalı. Ben Windows Defender'ın bazı ayarlarını yaptım. Ayarlamalarında da şöyle bakıyoruz. Şunların hepsi açık olacak ilk başta. Bunların hepsi açıksa buradan fidye yazılımlara karşı koruma diye bir şey var. Onu kapattığımız an dosya erişimini açacaktır. Bunu açık olduğu takdirde bunun açılma nedeni de Windows Update'ten sonra bazı nedenlerden dolayı otomatikman açık kalıyor. Bundan dolayı depolama alanına izin vermiyor. Biz bunu kapatarak depolama alanına izin vermiş oluyoruz. Kapattık. Buraya tamam diyoruz. Ve şimdi bir daha o hatayı almayacağız. Farklı bir yükleme yaptığımızda gördüğünüz gibi şimdi o hata çıkmadı. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler.